Avgo Smart Mirrorlink özelliğini çalıştırmak. Öncelikle telefonumuzda e, daha fazlanın içinde şu seçeneğin, yani geliştirici seçeneklerin olması gerekiyor. Eğer cihazımızda geliştirici seçenekler burada aktif değil ise ayarlara girip yapım numarasına sekiz sefer basıyoruz. sekiz sefer bastıktan sonra geliştirici seçenek özelliği cihazda açılıyor ve burada bu şekilde çıkıyor. İçine giriyoruz. Cihazın içinde U S B ayıklama, hata ayıklama modu var. Buradan sadece onu seçip tamam dememiz yeterli. Daha sonra cihazımızın arkasındaki olan U S B kablosunu direkt telefonumuza takmamız yeterli olacak. Cihazımızın ekranında bağlantı işareti çıkacak ve telefonumuzun ekranı direkt yansıyacak. Tabi bunu ekrandan da kumanda edebiliyoruz. Normal cihaz ekrandan da basıyor zaten. Onunla alakalı bir sıkıntımız yok. Şimdi bir tane denemek için video açalım. Bu şekilde. Tabi buradaki hız tamamen telefonunuzun performansı ile alakalı. Telefonunuz ne kadar iyi olursa Mirrorlink özelliği de o kadar iyi çalışır.